Anne ve üvey anne. yedi yaşındaki çocuğun annesi ölür ve babası da başka bir kadınla evlendirip ona üvey anne getirir. Baba bir gün oğluna sorar. Oğlum, annenle yeni annen arasındaki fark nedir? Çocuk, gerçek annem bana yalan söylerdi ama yeni annem dürüst. Babası şaşkınlıkla ona bakar. Bu nasıl olur? Çocuk, annem ben oyun oynarken ve ya yaramazlık yaptığımda sinirlenir bana şöyle derdi. Bir daha sözümü dinlemez ve yaramazlık yapmaya devam edersen seni aç bırakırım. Ama korkmazdım çünkü bir süre sonra dayanamayıp elinde yemek yatabığıyla yanıma geleceğini biliyordum. Şimdi ben oyun oynadığımda ya da yaramazlık yaptığımda yeni annem bana diyor ki, oynamayı bırakmazsan, yaramazlık yaparsan seni aç bırakırım. Ve sözünü tutuyor, iki gündür açım. Allah hiç kimsenin çocuğunu bir başkasının insafına bırakmasın.